Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar babama kışkırtma yapacağız. Sizlerle birlikte ve başlayacağız birazdan. Annem namaz kılıyor. Şimdi çay demlendiği zaman içine ya tuz koyacağız ya da şeker koyacağız çok. Babam şekersiz ve tuzsuz çay içiyor aslında. Onları koyacağız sonra babam kızabilir. Arkadaşlar, babam şu an içeride oturuyor. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Babacım ne yapıyorsun?
Fıstık yiyor.
Televizyonda. Arkadaşlar bu işte televizyonumuz.
Onu yayınlama. Deniz yayınlama.
Evet arkadaşlar. Babama kışkırtma yapmak için annem de yanında. Annem, babam kışkırtmak için ne düşünüyorsun? Arkadaşlar ışığı açalım. Arkadaşlar babam kışkırtmak için az önce şey yaptık. Arkadaşlar kışkırtmak için az önce babama başörtü taktık. <laughs> Annem, ne yapıyorsun?
Namaz kıldım.
Evet. Namaz kıldın. Ben odamda ilk videomu çektim. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar şu an kışkırtmak için.
Deniz mutfağa git, geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar kışkırtmak için ilk önce bunu şey yapacağız babama.
Alo.
Şimdi geliyoruz mutfağa.
Ne yapalım anca yemek yiyoruz.
Arkadaşlar biz sağlıklı besleniyoruz.
Sağ olasın. Bekle konuşma, namaz kılıyorum.
Arkadaşlar biz sağlıklı besleniyoruz.
Amin.
Şu anda arkadaşlar şu anda burası,
Kim? Ne zaman? Öyle mi?
burada çay koyacağız.
He.
Annemle birlikte.
He.
Arkadaşlar tuz.
He. <laughs> Tamam ben bir bakayım nelere şey yaptın. Onun hepsi gelmeyecek ama bir kısmı gelecek. Tamam.
Anne o kadar da.
Tamam.
Annem o kadar da değil.
Tamam.
Annem o kadar da değil.
Maalesef. Üzgünüm. Postumuz yok.
Tamam.
<laughs> He. He, çağırdı mı? Gel o zaman. Gel görün. Senin görünmen daha mantıklı, daha iyi olur.
Arkadaşlar.
Daha etkili olur.
O sırada ben babama şunu takmayı...
<laughs>
Arkadaşlar göstereyim şunu. Şunu takmaya gideyim bari.
Tamam canım.
Arkadaşlar.
He, tamam canım.
Arkadaşlar.
Ne oldu oğlum?
Hadi görüşürüz. Deniz şu kulağımdaki telefonu.
<laughs> Tamam aldım.
Kim o Sultan?
Polis Emine. <laughs>
Polis evindeki kız.
Ha, ne diyor?
Babacığım. Babacığım heyecanlı mısın?
Hı hı.
Bu kitabın yeri burası mı Denizciğim?
Yo. <laughs>
Ay bu ne? Ay.
<laughs> Çok güzel olmuş değil mi? Bol şekerli yaptık. <laughs>
Güzel miydi?
Hı hı. Bunu niye astın boynuna? Ha?
<laughs>
Dingil. Dingili kırık.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Babama tuzlu çay yaptık de.
Arkadaşlar tuzlu çay yaptık.
<laughs>
Şimdi değiştiriyor muyuz?
Artık normal çay verelim, babanı kızdırmayalım değil mi?
Evet, babamın hala kışkırtma yapacağız.
Artık bu kadar yeter Deniz.
Annem devam. Devam annem kışkırtma.
Devam olur mu oğlum?
Annem olur.
Ama anneciğim.
Annem babama su verelim ama toz biberli su.
Ha. Olmaz.
Neden?
Artık yeter. Gel bakayım. Az sonra aklına bir şey gelirse yaparız yine. Bak tokan var masanın altında.
Bak dünyanın en iyi kıyma yemeğiymiş Tire şiş.
Benim aklımda bir fikir var masanın altında toz. Ben bir şey söyleyip geliyorum.
Deniz bunu kim ya verdi oğlum?
Neyi?
Öğretmenin mi yolladı?
Yo. Ben aldım. Ben yaptım annem. Arkadaşlar.
Ben de mi yazdın bunu?
Evet.
Niye oğlum? Ben de gerçek
Arkadaşlar. Şimdi bunu babamın şeyine takacağız.
sinema bileti yaptım.
Kafasına takacağız. Hadi bakalım. Şimdi iyi misin şimdi?
Hı hı. Deniz köfteye bak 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 bak. Deniz köfteye bak.
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar.
Bir düşerse o tabletin var ya.
Arkadaşlar.
Bak Adana kebap dünyanın en iyi üçüncü yemeğiymiş.
Taktı sana böyle.
Bak sen bunu takacağım.
Babamın
Babacığım. <laughs> Arkadaşlar bakın. Güzel bir yemek.
Çok lezzetli, gayet güzel oluyor yemeklerimiz.
Babacığım seni okula götüreceğiz yarın.
Beni mi?
Mutlu musun?
Hı hı.
Seni okula götüreceğiz. Arkadaşlar ben kıyafetimi giyip geliyorum. Arkadaşlar geldim şimdi. Babama hala kışkırtma yapmaya devam ediyoruz. Hocam diyorum ya. Arkadaşlar burada Hakan Çalhanoğlu. Zürafalarımız. Şimdi de Survivor açtı babam. Annem ne yapıyorsun şimdi?
Fıstık yiyorum.
Ben de bir tane alayım bari.
Aa buna koyalım biraz annenden. Ye sen.
Alır buradan o ya. Oyun oynuyor şimdi.
Ah. Ah. Al Deniz. Deniz otur şuraya oğlum. Şuraya otur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi babam izleniyor. Birazcık televizyon izleyelim bakalım.
Cumartesi havuza ben bırakırım sizi Sıdıka.
Ben de birazcık dinleneyim.
Kaçta çıkıyorsunuz siz havuzdan?
12 çeyrek, 12.30'da giy.
Annem bir gelsene. Bir şey söyleyeceğim.
Aşkım oturayım da çayımı içeyim ben.
Tamam o zaman kulağına söylüyorum. Arkadaşlar şu an annemlere şey vereceğim.
Deniz ben ondan istemiyorum. Şekerli o çok.
Ah.
Ben de, ben de istemiyorum.
<laughs>
Ekşi yüz değil mi bu?
Evet.
Aa.
Aa, o tatlı yüz.
Ha, tatlı mı?
Aha, çok tatlısı o.
Bunların tatlısı da mı var? Oo, o
Hı.
Ekşi sonra tatlı.
zaman yenir.
Hayır. Tatlı çok tatlı. Değil mi Deniz?
Evet çok tatlı.
Tatlı mıymış, ekşi miymiş?
Biraz ekşi, biraz tatlı.
<laughs> Ağzını aç, bir şey getireceğim. Babacığım, aç ağzını. Aç.
Ne getirdin?
Hiçbir şey değil, tatlı tatlı.
Oğlum tuz tuz.
Git yıka elini. Git elini yıka Deniz.
Ya Deniz.
Bak yere dökülür o boyalı.
<laughs>
Ya Deniz git elini.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, babamın yanında dar dar hoparlörü açıp mikrofonla dans edeceğim. Hadi bakalım. Yapabilecek miyiz? Ya da videoyu kapatıyorum. Hadi bay bay.